Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Black and Decker kablosuz şarjlı süpürgesini yakından inceleyeceğiz. Ama öncelikle şunu belirtmeliyim ki ürünlerimize hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi dört aya varan taksit seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Süpürgemiz özellikle rahat kullanım için dizayn edilmiş, hafif olması ve ergonomik tasarımıyla temizlik yaparken işinizi bir hayli kolaylaştıracak. Özel açılandırılmış zemin başlığı sert yüzeylerden halı ve kilimlere kadar güçlü bir temizlik sağlıyor. V şeklindeki fırça tasarımı toz, kırıntı, saç ve kirleri temizlemeniz için özel tasarlanmış. Maksimum emiş gücü sağlayan patentli başlığı, dolanma önleme özelliği ile saç, kıl ve tüylerin yüzde yüze yakın oranda dolanmasına engel olur. Bu sayede güçlü ve derinlemesine bir temizlik sağlar. Gelişmiş hareket kapasitesi, alçak mobilyaların altındaki tozları kolay bir şekilde süpürmenize yardımcı olur. Süpürgemiz merdivenler, mobilyalar ve erişilmesi zor alanlar için el süpürgesi olarak da kullanılabiliyor. Eşsiz öğütücü özelliğiyle tozu ve kiri parçalara ayırarak optimum performans ve filtrenizin daha uzun bir süre temiz kalmasını sağlar. Filtrenin çıkarılıp yıkanılabilir olmasıyla da uzun ömürlü bir kullanım sunuyor. yedi yüz elli mililitre kapasiteli şeffaf toz haznesi dolduğu anda kolaylıkla görülebilir, kir ve toza el değdirmeden kolaylıkla boşaltabilirsiniz. Ürünümüzü farklı emiş gücü ayarlarıyla üç farklı hız kademesinde de kullanabilirsiniz. Ayrıca otuz altı voltluk yüksek kalitedeki lityum bataryaya sahip olan ürünümüz altı saat yirmi beş dakikada tam dolum şarj olurken doksan beş dakikaya kadar kesintisiz bir temizlik deneyimi yaşatır ve uzun süreli temizliklerinizde sizi yarı yolda bırakmaz. Pil göstergesiyle de takibini rahatlıkla yapabilirsiniz. Sizler de Black and Decker kablosuz süpürgemize Evkur internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi dört aya varan taksit seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.